Arkadaşlar merhabalar. Yine orijinalin yeni A Y T denemelerinden güzel bir öteleme sorusunu da sizler için çözmeye çalışalım. Fonksiyonlu öteleme sorusu. Şekilde verilen f eğrisi çizildikten sonra x ve y eksenlerinin kesim noktaları daima orijin olması ve eğrinin sabit kalması koşulu ile x ekseni dört birim yukarı ötelenirse oluşan fonksiyon g fonksiyonu demiş. Y ekseni üç birim sola ötelenirse oluşan fonksiyon da h fonksiyonudur. Buna göre h dört eksi g bir neye eşittir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi x ekseni dört birim sola ötelemek demek aslında fx'i dört birim e, pardon x ekseni dört birim yukarı ötelemek demek aslında fx arkadaşlar dört birim aşağı ötelemek gibi olacak. Peki biz bir fonksiyonu dört birim aşağı ötelediğimizde elde ettiğimiz fonksiyon ne oluyordu arkadaşlar? Yani fx'i dört birim aşağı öteliyoruz. O zaman fx eksi kaç yazıyorduk arkadaşlar? dört. Bu bize neyi verecekmiş? Bakın gx verecekmiş. Y eksenini üç birim sola ötelersek arkadaşlar, y eksenini üç birim sola ötelediğimizde sanki fx'i üç birim sağa ötelemiş gibi oluyoruz. Sağ yani pozitif yönde öteleme yaptığımızda x eksi üç olarak yazıyorduk. O zaman f x eksi üç de bize neyi vermiş olacaktır arkadaşlar aslında? Hx'i vermiş olacaktır. Çünkü y ekseni üç birim sola ötelenmiş oluyor. Sanki fx üç birim sağa getirilmiş gibi oluyor. Pozitif yönde yaptığımızda e, çıkartma işlemi olarak e, f'in içine uyguluyorduk arkadaşlar. Şimdi bize ne sorulmuş peki? Biz gx'i ve hx'i fx cinsinden bulduk. H dört soruluyor. H dört hemen yerine yazalım. H dört eşittir. X yerine dört yazarsak bize kaçı vermiş olacak? F biri vermiş olacak arkadaşlar. Bir de G bir sorulmuş. G biri de hesaplayalım. Şurada bir olursa burada da bir olacaktır. G bir eşittir F bir eksi dört olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Son olarak bunların farkını almamız istenmiş. H dörtten G biri çıkartmak demek aslında F birden neyi çıkartmak olacak yani arkadaşlar? F bir eksi dördü çıkartmak olacak. F birler birbirini götürecek. Elimizde en son dört kalmış olacak. Doğru cevabın D şıkkı dört geleceğini söylemiş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Orijinal yayınlarının yeni çıkan A Y T denemesinden güzel bir öteleme sorusunu sizler için çözmeye çalışacağız. Reel sayılara tanımlı ikinci dereceden f ve g fonksiyonları birim kareleri bölünmüş düzlemde g fonksiyonu f fonksiyonunun ötelenmesiyle oluşturulup şekil bir ve şekil ikide gösterilmiştir. Mavi boyalı birim kare sabit olma koşulu ile G bir bölü altı f eksi f yirmi beş bölü altı değeri kaça eşittir diye sorulmuş arkadaşlar. G f'in ötelenmiş haliymiş. Ee, öncelikle e, f'e bir denklem yazmaya çalışalım. Oradan da G'ye geçelim diyorum arkadaşlar. Ee, şuradan da hareket edebiliriz. Yani şurada ben şu geldi benim aklıma. Mesela şurayı biz e, tam orijin kabul edersek, yani şurayı y ekseni, burası da x ekseni olursa aslında fx'in denklemini y eşittir ax kare gibi düşünebiliriz arkadaşlar. E, tam orijinden geçiyor. Tepe noktası orijinde. Ötelememize bakarsak arkadaşlar karemizin şu sol üst köşesine geçilmiş. Yani e, dikkat ederseniz tepe noktamız şuradaki, şurada bizim parabolümüz geçiyor. Şu sol alt köşenin bir birim solu. Sol alt köşenin bir birim solu olduğu için yeni parabolümüzün tepe noktasını şu nokta olarak düşünebiliriz. Görüyorsunuz bir, iki, üç, dört birim sola, bir, iki, üç birimse yukarı ötelenmiş. Aslında şu da yapılabilir.
Şuradan e, bakın iki verdiğimizde dört çıkmış. Direkt şuradaki A sayısı da hesaplanabilir. Ama burası öylesine çizilmiş de olabilir. Tam oradan geçmiyor da olabilir. Hani biz onun üzerinden gidelim. Oradan da aynı şey çıkacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizim şimdi fx'imizin denklemi şu olsun. Fx eşittir ax kare şeklinde olsun. Görüyorsunuz bir, iki, üç, dört birim tepe noktasında dört birim sola öteleme var. X ekseninde dört birim sola ötelediğimizde ne yazıyorduk arkadaşlar? X'in yerine negatif tarafa ötelediğimizde x yerine x artı k şeklinde yazıyorduk. dört birim sola öteleme olduğu için a çarpı x eksi x artı kaç yazmış olacağız arkadaşlar? X artı dördün karesini yazmış olacağız. dört birim sola ötelediğimiz için dört birim sağa ötelemiş olsaydık x eksi dördün karesi yazacaktık. Bir de yukarı öteleme yapılacak. bir, iki, üç birimde yukarı öteleme olduğu için bunun yanına ne ekliyorduk arkadaşlar? üç ekliyorduk. İşte elde ettiğimiz bu denklemde bize neyi verecektir aslında arkadaşlar? Gx'i vermiş olacaktır. Tepe noktalarından hareketle bu denklemleri yazmış olduk. Şimdi bize f bir bölü altı eksi pardon g bir bölü altı eksi f yirmi beş bölü altı sorulmuş. G'de bir bölü altı yazdığımızda ne gelecektir? A çarpı bakın burada bir bölü altı yazdım. bir bölü altı artı dördün karesi artı üç gelmiş oldu. Eksi diyoruz. Şimdi f'te yirmi beş bölü altı yazıyoruz. Onu parantezde yazalım. A çarpı yirmi beş bölü altının neyi gelecek şöyle arkadaşlar? Karesi gelmiş olacak. Şöyle yirmi beş bölü altının karesi. Dikkat ediyorsanız şurası da yirmi beş bölü altı yapıyor. A çarpı yirmi beş bölü altının karesi. E burada da A çarpı yirmi beş bölü altının karesi var. Bunlar birbirini götürüyor. Sadece elimizde şuradaki üç kalmış oluyor. Yani aradığımız cevabın üç gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Doğru cevabın C şıkkında üç olması gerekir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Evet arkadaşlar, yine orijinalin yeni çıkan denemelerinde e, güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. E, çizimde bir yanlışlık yapan Göktuğ koordinat düzleminde fx fonksiyonunun eksenlerini ikinci ve üçüncü olarak seçerse fonksiyon denklemi x kare eksi on iki x artı otuz iki olmaktadır. Eksenleri bir ve dört seçerse fonksiyon denklemi x kare eksi iki x artı dört olmaktadır. Buna göre taralı alan kaç birim kare olmuştur diye soruluyor. Bir önceki sorumuz gibi sağa yukarıya ya da işte sola aşağıya ötelemeler yapılmış. Bunu yakalamaya çalışalım. E, kaçar birimlik ötelemeler yapılmış ki buna göre tepe, e, buradaki denklemlerimiz değişmiş. Onu bulmaya çalışalım. Ben diyorum ki yine tepe noktaları, yani şu e, R'li K'lı formül şeklinde yazmaya çalışalım. Tam kareli. Burada eksi on iki olduğu için ben diyorum ki bu x eksi altının neyinden gelmiştir? Karesinden gelmiştir. X kare eksi on iki x artı otuz altı yapar. otuz iki olması için kaç çıkartmamız gerekir gençler? dört. Aynı mantıkla burayı düzenlersek arkadaşlar x eksi birin karesi deriz. Çünkü burada eksi iki x yazıyor. Bunun karesini aldığımızda x kare eksi iki x artı bir gelecektir. dört olması için kaç eklememiz gerekir? üç eklememiz gerekir arkadaşlar. Yani burada eksenleri e, farklı doğrular seçme durumlarımızda e, bakın tepe noktalarında ve yanlarındaki şu K dediğimiz tepe noktasının ordinatını veren kısımlarda değişiklikler olmuş. Bunlar üzerinden bence e, eksenler arasındaki seçilecek olan eksenler arasındaki uzaklıkları hesaplayabiliriz. Örneğin bakın burada tepe noktamızın apsisi altıdayken burada birde. Demek ki şurada arkadaşlar e, birinci ve ikinci eksen arasındaki uzaklık beş birim ki e, biz birin yerine ikiyi seçtiğimizde tepe noktasında beş birimlik bir oynama oluyor. O zaman biz bir ve iki arasındaki uzaklığın kaç birim olduğunu söyleyebiliriz? beş birim olduğunu söyleyebiliriz. Aynı mantıkla yine bakın burada artı üç varken burada eksi dört olmuş. Yani artı üçten eksi dörde düşülmüş, yedi birim aşağı gidilmiş. Demek ki üçüncü ve dördüncü e, eksenler arasında da yedi birimlik bir oynama olmalı ki bizim yazacağımız denklemin e, tepe noktasının apsisi arasında, apsisler arasında yedi birimlik bir fark oluşmuş olsun. Demek ki birinci ve ikinci eksen arasında e, beş birimlik, üçüncü ve dördüncü eksen arasında ise yedi birimlik bir oynama olduğunu söyleyebiliriz. beş kere yediden ise şuradaki dikdörtgenin alanını otuz beş birim kare geleceğini söylemiş oluruz arkadaşlar. Doğru cevabın B şıkkı olması gerekir. Umarım açıklayıcı olmuştur.